Bu iniş beş liralarına mal oldu ve ceplerinde sadece yirmi lira kaldı.
Mutfağınıza girebilir miyiz? Girelim mi? Merhaba. Merhabalar.
Çay, kahve mi yapacağız?
Evet, kahve yapacağız.
Evet.
Emirgan neresi ya?
Geldin Ümit'cim, geldin. İşte tam da burası. Kahve bahane, tatil şahane. Kalan süre ise üç saat yirmi bir dakika.
Ya,
Geleneksel bir içeceğimiz.
yani Türk kahvesi yani bize özgü.
Evet.
Ama Yunanlar falan sahip çıkıyor. Araplar sahip çıkıyor. Ne yapacağız?
Her şeyimize.
O, o bir kere öğren.
Evet.
Patentlerini almamız lazım.
Geldiler mi?
Bizim sahip çıkmamız lazım.
Gelmişler. Abi gelmişler.
Abi çok teşekkür ederim.
Bizden önce gelen oldu mu?
Sağ ol abi, sağ ol. Çok selamlar evdekilere abi.
Allah! Ben de kahve yapacağım ya.
Sen dur, bekle sıranı. Önce biz. Bekle.
Erkeğe bir de tuzlusunu verin, yavaş yavaş içsinler.
Bekliyorsun. İn. Orada iki, iki soluklan orada.
Evet, diğer yere.
İki soluklan.
Ben niye yapmıyorum ya?
Var var, tesis var. Gir sen de kendi kahveni yap Barkıncım.
İki tane sade yapıyorum değil mi abi?
Çok uzun olmadı mı ya? Hani alarm çalmadı bu.
Çalar çalar. Bastınız değil mi düğmeye?
Evet, alarm, evet basmıştık.
Evet.
Basıldı bak.
O kadar sıcak olmasına gerek yok.
Nerede abi, ben kahve bardaklarımı da alayım.
Burada, burada şeyleri.
Bitti bitti bitti.
Altlıkları burada, peçeteleri burada falan. Daha çok işim var.
Şimdi şey yapıyoruz. Aman yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş.
İşim var.
Böyle mi?
Bölüyorsun. Evet, bölüyorsun. Önce ona, biraz ona.
Biz diğer tarafa geçelim mi?
Tamam geçin. Tamam.
Ben her şeyi hazırladım orada.
Tamam yavaş.
Neredeymiş bu lokumlar?
Sadece koyması ondan.
Lokumlar nerede abi?
Adriyatik sahillerinde böyle güzel kahve bulamazsınız. Bu manzara ise dünyada yok. İyisi mi acele edip de ziyan etmeyin güzelim kahveleri.
Geçen. Ay ellerine sağlık hayatım. Ay geçen gün kaynanam yani var ya.
Bir şey değil, ne demek.
Sade içiyoruz değil mi Barkın?
Evet abi.
Adamsın.
Ümit! Bebeğim sana içiyorum.
Allah Allah.
E bu olmuş zaten. Bu oldu oldu. Oldu abi.
İlk defa bu kadar güzel yapıyorum.
Ha biraz içine su koyacağım çünkü.
Bak işte korktuğum başıma geldi. Yarışma telaşı kahvenin köküne kibrit suyu sıktı.
Ne yap, çabuk geliyorlar.
Tamam içelim şunu, bitsin gitsin.
Uf.
Sıcak mı?
Çok sıcak değil de yandım biraz.
Yok yok, bunlar keyif nedir bilmiyorlar. İnşallah gemi seyahatini de böyle aceleye getirmezler. Neyse, İrem bu görevi de önde tamamladı. Ama bu manzaranın hakkını veremedi, o ayrı.
Ümit çok güzel ama.
Lan yandım lan!
Yanını görür Allah ümidim, metin ol. Tamam, Barkın da görevi tamamladı. Ama benim aklım hala